Bugün Türklerin başına bela edilmiş bir terör örgütü olan hem Komünist Rusya'nın hem de Kapitalist Fransa'nın tam desteğini Türk düşmanlığıyla almayı başarabilen, yeri geldiğinde azılı Ermeni faşizanı, yeri geldiğinde de komünist olmayı becerebilen Asala terör örgütünün delik deşik edilmesinin arkasındaki beyni, MİT'i konu mankenliğinden çıkarıp vurucu bir güce çeviren azılı komünizm düşmanı, MİT'in efsanevi silahşör patronu Bay Pipo lakaplı Hiram Abas'ı yani Gerçek Aslan Bey'i tanıyacağız. Etrafında Bay Pipo olarak tanınan, MİT'in vurucu bir güce dönüşmesinde büyük pay sahibi olan MİT'in eski patronlarından tam adıyla Mustafa Hiram Abas İstanbul Kadıköy'de doğmuştu. Soyunun bir kısmı bugün İran'da bulunan Güney Azerbaycan'dan göç eden Türklere dayanırken, köklü bir aileye mensup olan Abbas'ın soy ağacının bir diğer kısmı da Osmanlı'nın son dönemlerine damga vurmuş önemli isimlere kadar uzanıyordu. Bunlardan birisi de Kaplumbağa Terbiyecisi tablosu ile özdeşleşmiş, dedesi Mübarek Galip Eldem'in amcası olan ünlü ressam Osman Hamdi'ydi. Babası kaptanlık mesleğiyle uğraşan Hilmi Abbas, annesi ise 27 Ocak 1981'de vefat eden Fatma Roksan Abbas'tı. Dört dayısının ismi ise Galip, Memduh, Hüsrev ve İskender Eldem'di. Malum olduğu üzere bu değişik Hiram ismi aile büyüklerinden mason olanların ona layık gördüğü isimdi. Hiram, masonlar için çok önemli taş ustası figürüydü ve tarihteki mitolojiye göre Yahudi bir taş ustası olan bu adam ser verip sır vermediği için katledilmiş, bu yüzden de adı destanlardan destanlara söylene gelmişti. Bu ismi yüzünden ona birçoğu Ermeni ve Yahudi olduğu yönünde suçlamalar yöneltse de o ısrarla dedesinin ona koyduğu ismi kullanmaya devam etmişti. İşte Hiram Abas'ın hatta sağ kolu Mehmet Eymür'ün de MİT'e girmesinin ve yükselmelerinin en büyük etmenlerinden biri de Mason aile büyüklerine sahip olmalarıydı. Hatta şöyle söyleyelim, MİT dediğimiz Türkiye'nin en önemli kuruluşu o dönem tamamen CIA'in arka bahçesi olduğundan, hatta emirleri bile bizzat CIA'den aldığından hemen hemen ekibin çoğu masonlarla içli dışlı olmak zorundaydı. Ancak vatanın gizli kahramanlarından Hiram Abas bu çarkın kırılmasında en önemli etmen olacak ve birlikte çalıştığı Turgut Özal'la birlikte MİT'i millileştirecek, hatta en son bizzat CIA'ye çalışan ve Türkiye'nin gizli belgelerini Amerika'ya satan MİT'in ikinci adamı konumundaki vatan hainini yakalatıp hapse tıktırdığı ve yine videoda anlatacağım üzere Amerika'nın gelecekteki planlarına çomak sokacak bir takım girişimleri sebebiyle bunun bedelini canıyla ödeyecekti. Asala, PKK ve benzeri gibi dönemin Sovyetlerinin ve Fransa'nın tam desteğini alan komünist terör örgütleriyle savaştığı için mecburi denge unsuru olarak siyaset gereği Amerika, İsrail ve NATO ile ilişkisini güçlü tutmuştu. Ve yine bu ilişkileri kullanarak PKK'dan Asala'ya kadar birçok komünist terör örgütüne 140'tan fazla operasyon yapmış ve bu örgütlere vurulan darbenin de baş mimarlarından olmuştu. Bu sebeple Türkiye'nin en iyi istihbarat ajanlarından birisi olmayı başarabilmişti. Yine her ne kadar NATO'cu, Amerikancı gibi görünse de kazın ayağı öyle değildi. Hiram Abas milletin çıkarını düşünen, vatansever, iyi yetişmiş bir Türk istihbaratçısıydı. Yıllarca Amerika'dan faydalanıp Amerika'ya iki büyük operasyon çekebilmiş, CIA ajanlarını ve onlarla işbirliği yapıp devletin mahrem bilgilerini onlara satanları yakalatıp hapse göndermişti. Hiram Abas gençlik yıllarında boks ile ilgilenmiş ve ufak çapta şampiyonluklar kazanmıştı. 1957 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirmiş, kısa bir müddet müfettişlik görevinden sonra yedek subay olarak Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışmaya başlamıştı. 1965 yılında ABD'ye gönderilen Abas, 4 yıl süreyle eğitim gördü. Sorgulama ve istihbarat konusunda uzmanlaştı. Hiram Abas'ın yükselişindeki en önemli etmen günün çıkar ve menfaatlerine uygun siyaset gütmeyi iyi bilmesiydi. O dönem Türkiye için en önemli tehdit komünizm cephesinden geliyordu. Yani DHKPC'nin öncüsü Dev Yol, Asala ve PKK gibi terör örgütlerinin öncüleri ve benzerleri hep Sovyetlerin girişimiyle kuruluyor ve Batı'nın örtülü desteğiyle de Türkiye ile savaşmaya başlıyorlardı. İşte o dönem Batı, şimdi PKK'ya verdiği destek kadar en azından bu örgütlere destek vermediğinden veyahut da doğru deyimle desteğini sınırlı tutup gizlediğinden Hiram Abas da bundan yararlanmasını iyi bilmiş ve CIA ve Mossad'dan Türkiye'nin emelleri doğrultusunda yararlanmasını iyi bilmişti. Komünist örgütlere karşı bilinen en sert hamlelerinden biri de Fındıkzade'de çıkan çatışmaydı. Bu baskında rahmetli Hiram Abas vurularak boynundan yaralanmış, karşılığında Mahir Çayan'ın yakın arkadaşı Ziya Yılmaz ve arkadaşları ise ağır yaralanmışlardı. Bundan sonra özel bir hastanede albay olarak tanıtılıp tedavi edilen Abas, komünistlerin peşini bırakmamıştı. Daha sonra ise yine onun yönettiği bir diğer operasyonda Arnavutköy'de çatışma çıkmış, Reşat ve Tamer adlı iki polis memuru hayati tehlike arz edecek şekilde yaralanırken, Deniz Gezmiş ve Mahir Çayan'ın yakın dostu ve yoldaşı olan Ulaş Bardakçı ise çatışmada ölü olarak ele geçirilmişti. Abas'ın sağ kolu Eymür bu konuyu, Bardakçı'nın kaldığı eve gittik. Kolejli bir kızın eviydi. Bina sahibi Mahmut Dikler'di. Siyasi şubenin başıydı Dikler. Evde girdik, arama yaptık. Peruk buldum ben bir odada, yatak odasında. Aldığım peruğu evin kiracısı olan Lale Arıkdal'a götürdüm. Bu peruk kimin dedim. O arkadaşımın dedi. O sırada bir kıyamet koptu. Benim girdiğim odaya giren polis memuru fermuarlı dolabı açıyor. Ben de bakabilirdim orada. Ama bakmadım. Kıza sormam beni kurtardı. Polis memuru ağır yaralandı. Karnından yedi kurşunu. O da ateş ediyor tabii. Dolap yıkılıyor. Ulaş Bardakçı işte böyle öldü. Dışarıdan da ateş açtılar bizimkiler. Biz varız içeride diye bağırınca ancak durdular şeklinde açıklamıştı. Hiram Abas'ın ilk yurt dışı misyonu konsolos muavini sıfatıyla Batum'da olmuş ve çok kısa sürmüştü. İkincisi de Atina'da ama bu defa ikinci katip olarak gerçekleşmiş ve Yunan Dışişleri Bakanlığı'nda çalışan Yunan bir kadınla samimi olmuştu. Tabi amaç aşk meşk meselesi değil, bu kadından bilgi koparabilmekti. Akşamları buluşup birkaç kadeh içtikten sonra özel bilgiler alıyordu almasını ancak Şansa bu kadın da Yunan gizli servisinin elemanı çıkmış, kocası da Yunan Genelkurmay istihbaratında çalışan bir görevli çıkmıştı. Tam suçüstü yapılacakken kaçmayı ve Türkiye'ye dönmeyi ise başarabilecekti. Bundan sonra onu parlatacak bir dönemin devri Türkiye'nin Los Angeles Başkonsolosu Mehmet Baydar ve Konsolos Bahadır Demir'in Baltimore Oteli'nin lobisinde Gurgun Yanikyan adlı Asala teröristi tarafından şehit edilmesiyle başlamıştı. İlk saldırıdan sonra saldırılar durmaksızın devam etmiş, katledilen Türk vatandaşlarının sayısı 19'u bulmuş, dahası Türklere karşı yurt dışında 140'ı aşkın bombalama eylemi gerçekleştirilmişti. Katliamlar artık o kadar sıradanlaşmaya ve arsızlaşmaya başlamıştı ki adamlar bırakın yurt dışını, Türkiye'de bile eyleme geçebilme yüzsüzlüğünü göstermeye başlamışlardı. Karin, yani Ermenice Erzurum Operasyonu adını verdikleri bombalı saldırılarda 9 Türk vatandaşı katledilmiş, 82'si de yaralanmıştı. Uzun bir müddet MİT'teki odun kafalılar, benzer tavır devlete yakışmaz, diplomatlarımıza yapılan saldırılar daha da artabilir. Karşı operasyon emri veren kişiler ve makamların kimlikleri gün geldiğinde açıklanabilir veya suçlanabilir bahanesiyle MİT'in silahlı eyleme geçme fikrine karşı çıkmışlardı. Bundan sonra bu kayıtsızlığa karşı toplum içinde daha fazla ses yükselmeye başlayınca, üstelik Türkiye'nin Kanada Ottawa Büyükelçiliği askeri ateşesi Kurmay Albay Atilla Altıkat'ta şehit edilince artık işler iyiden iyiye rayından çıkmıştı. İşte bundan sonra bir efsaneyi, Hiram Abas'ı Hiram Abas yapan mesele, iki video bölümü şeklinde inceleyeceğim Asala'yı yok etme operasyonu başlamıştı. Bunun için aceleyle 3 ayrı ekip kurulmuştu. Birinci ekip Hiram Abas ve beraberindeki özel kuvvetlerden seçilen seçkin askeri görevlilerden oluşan 6 kişilik ekipti. Ekibin lideri Hiram Abbas'tı ve ekipteki bütün savaşçılara olası esir düşme ihtimallerine karşılık işkencede konuşmamaları ve operasyonun güvenliğini tehlikeye atmamaları için intihar etmeleri amacıyla kullanacakları siyanür haplar verilmişti. Ekibin sorumluluk alanı azılı Türk düşmanı Ermeni tayfasının toplandığı Lübnan'dı. Buradaki Ermeni komitesi Türklerden intikam almak için yana tutuşuyordu ve tam bir bitik devlet statüsündeki terör cennetine dönüşen Lübnan'da da iyi örgütlenmişlerdi. Hiram Abas ekibin yanında ayrıca videoda da bol bol değineceğimiz üzere Lübnan'ın kuzeyinde bulunan ve bugün dahi İran'ın militanlarına inat, Türk bayraklarıyla Lübnan'da tur atmayı gelenek haline getiren koyu Osmanlıcı Türk dostu 15.000 kişilik bir mevcuda sahip El Zeyn aşiretinden de bol bol yararlanacaktı. Bu aşiret Urfa ve Mardin gibi Güneydoğu Anadolu bölgesinde de akrabaları bulunan Arap kökenli bir aşiretti. Tabi işin diğer kısmı da zaman içinde Avrupa'ya da giden ve hatta birçok kez suç örgütü kurmakla suçlanan bu aileye mensup üyeler şu an mafyalaşmakla suçlana gelmiş durumdalar.
Devam edersek ikinci ve üçüncü ekibin sorumluluğu ise MİT Bölge Başkanı Nuri Gündeş'teydi. Operasyonların alanı yani eylem düzenleme sorumluluğu ise teşkilatın Dış İstihbarat Daire Başkanı Mete Günyol'daydı. Çatlı'nın Mete Paşa ve Albay Mete Bey olarak asker sandığı Mete Günyol'un denetiminde birinci ekip Abdullah Çatlı'nın liderliğinde dostlarıyla Fransa'da, ikinci ekip ise daha çok Danimarka ve Hollanda çevresinde Türkmen yiğidi Sabah Ketene ve beraberindeki Irak Türkmenlerinden oluşturulmuştu. Mekanı cennet olsun o Sabah Ketene ki bu kahraman adam yıllar yıllar sonra bugün PKK'yı nasıl kullanıyorsa o günde Asala'yı üzerimize salanlardan sadece bir diğeri olan Irak'ı işgal eden Amerika tarafından Asala'nın intikamı için suikaste uğratılarak Irak'ta şehit edilecek. Suikaste ise Asala'nın kan kardeşi bölgenin bir diğer mayın eşeği olan PKK tarafından üstlenilecekti. İşte bundan sonra Hiram Abas, Abdullah Çatlı ve Sabah Ketene üçlüsünün ekiplerindeki savaşçılarla Asala'yı biçtiği bir sürecin içine girilmişti. İkinci bölümümüzde de bu üçlünün Asala'ya nasıl nefes aldırtmadıklarını, eylemlerini detaylıca inceleyerek göreceğiz.